seksen yaşındaki bir kadın intikam hikayesini bitirmeye karar verir. on sekiz yaşındaki bir kız gibi görünmek için tam vücut estetiği yaptırmak ister. Ama ameliyattan önce en büyük düşmanını arar ve ona yakında intikam için geliyorum der. Ama gerçek şu ki bu yaşlı kadın sıradan biri değildir. O korkulan bir mafya lideridir. Adamlarından biri sadece iki paket hazır noodle çaldığı için onu naylon torbayla boğdurtur. Fakat bilmez ki bütün mafya kolu ona karşı plan yapmaktadır. Diğer bölge liderleri onun tek başına kaldığını görünce silahlarını çıkarır. Ama ihaneti önceden bekleyen Lisa sakin bir şekilde elini kaldırarak ateş emrini verir. Adamları onun yaşlılıktan delirdiğini düşünüp güler. Ama bir sonraki saniye kahkahaları korkuya dönüşür. Çünkü Lisa çoktan tepeye keskin nişancılar yerleştirmiştir. Elini salladığı anda bütün nişancılar aynı anda ateş eder. Tüm hainler ölür. Sonra Lisa asistanı Jack'e bir milyar doları hesaba aktarmasını söyler. Her şeyin bittiğini düşünür. Ama transferden hemen sonra Jack çok şey biliyor, onu öldürmeliyim diye düşünür. Daha sonra Jack'in cesedini suda yüzerken görünce huzurla gülümser. Ama bilmez ki Jack onun kendisini öldürmeye çalışacağını çoktan tahmin etmiştir. Parayı aktarırken gizlice U-Shield'ı değiştirip bir milyar doları kendi hesabına gönderir. Lisa asıl şoku Jack'in ölmediğini öğrendiğinde yaşar. Suda yüzen beden sadece bir hiledir. Jack arabayla kaçar. Kaçış planı aslında dahicedir. Birden bilgisayarından garip bir ses gelir. Lisa ona doğru koşar. Panikle U-Shield'ı çıkarıp bakiyeyi kontrol eder. Hesap boştur. Jack'in onu kandırdığını anlar. Onu yaşatmayacağına yemin eder. Ama o sırada Jack Lisa'dan saklanmak için Güney Kore'de tam vücut estetiği yaptırmaktadır. Artık yüzü, sesi ve hatta vücut şekli bile farklıdır. O kadar değişmiştir ki kendi annesi bile onu tanımaz. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.